Şaban ayının fazileti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Şaban ayı benim ayımdır. Kim Şaban ayına değer verirse, muhakkak ki o, benim emrime önem vermiş olur. Benim emrimi büyük tutana ise, ben kıyamet günü, öncü bir kurtarıcı ve iyi bir hazırlık olurum. Dürretül Vaizin. Ümmü Seleme radıyallahu anha, Resulullah'ın Ramazan'dan başka aylarda, Şaban'dan daha çok hiçbir ayda oruç tutmadığını bildirmiştir. Hazreti Enes'in, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, oruçların en üstünü hangisidir sorusuna cevap olarak, oruçların en üstünü Ramazan-ı Şerif'te tazim ve hürmet için Şaban ayında tutulan oruçtur buyurduklarını beyan eylemiştir. Abdullah radıyallahu anh'ın bildirdiği hadis-i şerifte, Şaban ayının son pazartesi günü oruç tutanın günahları mağfiret olunur buyurdu. İbn Seyf el-Yemeni Kuddise sirruhu, Şaban ayı Resulullah'a salavat-ı şerife getirme ayıdır buyurmuştur. Bu ay, hayır kapılarının açıldığı, bereketlerin saçıldığı, hataların bırakıldığı, günahların örtüldüğü ve mahlukatın en hayırlısı Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem salavatın çokça yapıldığı bir aydır. Artık her akıllı mümine gereken bu ayı gafletle geçirmeyip, geçmiş günahlarına tevbeyle temizlenerek Ramazan'ı karşılamaya hazırlanmaktır. Böylece kul, Şaban ayında Rabbine çokça yalvarmalıdır. Şaban-ı Şerif'te okunacak dua. Allahümme barik lena fi Şaban ve bellighna Ramazan. Vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bu duanın sayı sınırı olmamakla beraber Şaban-ı Şerif boyunca günde yüz defa okunması çok faziletlidir. Şaban-ı Şerif duaları. İlk on gün. Ya Latifu Celle Şanuh. İkinci on gün. Ya Razzaku Celle Şanuh. Son on gün. Ya Azizu Celle Şanuh. Ömer Muhammed Öztürk. İbadet Takvimi ve Dualar. Sayfa elli beş. dört Mart Mevlana Takvimi.